Abi Backrooms çek! Hey, hayatın bir şeyler, özellikle karşılık alamadığınız bir şeyler uğruna çabalamak için aşırı yorucu ve acımasız olduğu bilincine daha ulaşamadınız mı? Hadi o zaman Backrooms videosu yapalım. Bu videoda belki de bilinçüstü seviyede çoktan unuttuğunuz ama sizi hala da milyonlarca anı parçasını kullanarak geçmiş zindanına hapseden çocukluklarınıza doğru derin bir yolculuğa çıkacağız. Patlamış mısırlarınızı ve pamuk şekerlerinizi hazırlayın. Unuttuğumuz Hatıralar Sineması başlıyor. Backrooms Level doksan dört. Buranın hayatta kalma zorluğuna üç denilmiş. Ancak bu videoyu izleyip anlayabiliyorsanız ve mental sorunlarınızla yedi yirmi dört boğuşmak gibi bir derdiniz yoksa büyük ihtimalle hepiniz bu levelde hayatta kalmayı başarmışsınız demektir. Bu level her şeyin çocukken izlediğiniz çizgi filmleri andırdığı bir kasaba suretinde. Şöyle tepeler, kaçak inşa edilmiş, maldan çalınmış sürreal evcikler var. Tüm bu yapıların ve arazilerin üzerinde ilginç bir parazit efekti var ve bu bin dokuz yüz otuzlu yılların stop motion animasyonlarını andırıyormuş. Şu bahsettiğimiz sürreal evcikler bozuk olabiliyor bazen. Böyle evin yarısı oluyor ya da ev yerine yalnızca mobilya oluyor ortada falan. En garibi ise tepelerin ardındaki şeffaf bir dağ ve bu dağın üzerinde duran uçan kale. Bu kaleye birazdan geri döneceğiz. Kasabanın tam merkezinde kocaman bir badem suyu çeşmesi, çevresine dağılmış halde ise badem sütüyle dolu bin dokuz yüz otuzlu yılları andıran minibüsler falan da var bu levelde. Etraftaki hoparlörlerden çizgi film müzikleri falan da çalıyor. O zaman burası oldukça güvenli ve yaşanılabilir diyebiliriz gibi duruyor. Ta ki güneş batana ve gece karanlığı her yeri kaplayana kadar. Gece olduğunda burada bildiğimiz çoğu saldırgan Backrooms varlığı ve onlara ek olarak bir de animasyon denen şu varlıklardan beliriyor. Bu varlıklar şu çizgi film efektine sahip olmayan, animasyon gibi gözükmeyen her şeye saldırıyorlar. Neyse ki bir çöp adamım ve bana saldırmıyorlar. Şu şeffaf dağa geri gelelim. Buraya tırmanırken akıl sağlığınız biraz sallantıya uğrayabilir. O yüzden badem suyu alın yanınıza. En nihayetinde bu dağa tırmandığınızda kendinizi bu kalenin içinde buluyorsunuz. Level'in çizgi film havası burada etkisini biraz yitiriyor. Bu kale sonsuz bir oyun parkını andırıyor. Bu kalenin içinde eski oyuncak robotlar da var. Bu robotlar kalenin içindeki nesneleri kurcalamadığınız sürece zararsızlar. Kalenin içindeki büyük bir kapıyı kullanarak taht odasına ulaştığınızda sizi Kral isimli varlık karşılıyor.
Bu kral sizinle hasbihal etmek bahanesiyle biraz zihninizi kontrol ediyor, sonra da sizi en korktuğunuz şeylerle alakalı bir teste sokuyor. Bu testi geçerseniz ya farklı bir levele ya da bu levelin kasabasına geri dönüyorsunuz. Testi başaramadığınız takdirde de sizi ya Dollface'e ya da animasyon varlığına dönüştürüyor. Kralla alakalı çok önemli bir not daha geçelim. Bu kralın wiki sayfasının en sonunda her kralın bir de kraliçesi vardır şeklinde tıklanabilir bir yazı var. Bilin bakalım bu link sizi nereye götürüyor? Level bir nokta beşin tanrıçası, anne varlığının wikisine. Belki bu kanalı sapık gibi on aydır takip ediyorsanız level bir nokta beşin analizinde çok zorlandığımı hatırlarsınız. Yani tabii bu levelleri yazan kimsenin gerçekten de bu levellerin ardına derin anlamlar sakladıklarını sanmıyorum. Ama seni ve beni çok büyük bir amaç için burada toplayan şey de bu zaten.
Hayatın sonsuz anlamsızlığında en anlamsız şeylerden birlikte anlamlar çıkarmak.
Anne ve kral karakterini bir arada ele aldığımızda her şey çok daha mantıklı geliyor kulağa. Hey, bunlar senin sürekli kaçtığın çocukluk anıların. Çok güzel ve huzurlular değil mi? Bak şu mesela ilk kez Luna Park'a gittiğin anı. Hey, o gün ailenin çok büyük bir kavga edip tüm günü mahvettiğini unutmuşum. Senin çocukluk anılarının da yarısı böyle çok tatlı, çok hoş çizgi film gibi. Böyle diğer yarısı da travmalarla dolu. Ne yapabilirim ki? Simli çıkartmalar yerine travmalarla süslenmiş berbat bir çocukluk geçirdin. Ama yine de sana bir şans verseler o çocukluğu tekrar yaşamayı tercih ederdin. Çünkü en azından o zamanlar bir şeyler hissediyordun. Her ne kadar geceleri ağlayarak uyusan da o çocuksu masumiyetin sonraki gün her şeyi unutmanı ve yeni hayaller kurup mutlu olmanı sağlıyordu. İşte bu yüzden bu anıları ziyaret ettiğinde hem mutlu oluyor hem de korkunç travma canavarları tarafından kovalanıyorsun. Genelde baba figürleri sizi harekete geçme konusunda eğitirken, anneler de duygusal olarak ve karakter olgunluğu konusunda eğitirler. Neyin doğru, neyin yanlış, neyin ters olduğunu gösterirler. O yüzden genelde küçük çocuklar babalarıyla vakit geçirmeyi daha çok severler. Çünkü o yaşta onları bu harekete geçme ve kinestetik eylemler konusunda tecrübe edinmek daha çok eğlendirir. Tabii her çocuk eninde sonunda bu baba figürünü sığ bulmaya başlar ve annesinin hikayesini de dinlemeye başlar. Motor fonksiyonlarını zaten geliştirmiş olan bu çocuk şimdi de insanların iç dünyalarını öğrenmeye çalışır.
Bu her iki konuda da kendini yeterli seviyede eğitebilen çocuklar dış dünyanın zorluklarına karşı hazır hale gelirler ve genelde daha karizmatik karakterler olurlar. İşte bu yüzden her iki ebeveynin de psikolojik olarak sağlıklı olması ve bu ebeveynlerle vakit geçirebilmek o çocuğun geleceği için aşırı büyük bir önem taşır. Ama maalesef ki bu çoğumuzun eksik kaldığı bir konu. Level doksan dört, hayatınızın geri kalanını belirleyen çocukluğunuzun başlangıç yılları. Her şey tıpkı bir çizgi film gibi, masum ve renkli. Sürekli savaştığın korkunç canavarlar, büyüyememiş olanların sana çektirdiği acılar da var burada. Bu çocukluk yıllarına büyümek için, hayatın korkunçluklarıyla nasıl savaşacağını öğrenmek için kullanmalısın. Bir gün bu korkularınla yüzleşmek için teste tabi tutulacaksın. O testte başarısız olursan sonsuza dek çocuk kalmaya, hatta oynadığın oyuncakların ve izlediğin çizgi filmlerin ta kendisine dönüşmeye başlayacaksın.
Şimdi neden animasyon bir karakter olduğumu daha iyi anlıyorsunuz sanırım.
Level doksan dört hayatı yeni yeni tanıdığın, genelde babanla vakit geçirmeyi sevdiğin o eğlenceli yılları saklıyor sonsuz tepelerinde. Level bir nokta beş ise büyümeye başladığın, insanların iç dünyalarını anlayıp temel ahlak kurallarını öğrendiğin, bilinmezlikleri ve büyük gizemleri daha da eşelemek istediğin, her şeyi sorguladığın ve anneni anlamaya başladığın o gri yılların ana fikrini sunuyor biz okurlara. Bu süreci sağlıklı atlatamadığın takdirde sezgileri kuvvetli olmayan, insanlarla bağ kurmayı beceremediği için yapayalnız birine dönüşürsün belki de. Neyin ters, neyin doğru olduğunu, pencerelere güvenmemen gerektiğini asla öğrenemeyebilirsin. Level bir nokta beşte her şeyin ters olduğunu hatırlıyorsunuzdur. Işıklar karanlık saçıyor, varlıklar gürültü yerine sessizlik yayıyor. Bir de gezginleri kovalayan şu anne varlığı vardı işte içinde. Bağlantıyı kurun millet. Level bir nokta beşte hayatın sonsuz bilinmezleri ve gizemleri arasında sizi kovalayıp parçalarınıza ayırmak isteyen varlık anne değil. Tam tersine. O anne figürünün hiç var olmamış olması. Hey, sonuna kadar izlediğin için teşekkürler. Aramıza yeni katıldıysan açıklamadaki linkten hopla gel Discord sunucumuza bakayım. Ailelerinize ve geçmişinize iyi sahip çıkın. Hoş kalın. Her.